Merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni videosuna hoş geldiniz. Harika bir konuyla karşınızdayım. Renkler hayatımızı ne kadar etkiliyor bilmek ister misiniz? Hadi öyleyse başlayalım. Renkler bizim hayatımızda büyük rol oynayan ancak etkilerinin farkına varmadığımız gizli güçlerdir. Renkler sayesinde dünyayı algılayabilir, nesneleri tanımlayabilir ve duygularımızı ifade edebiliriz. Renkler aynı zamanda çakralarımızla da bağlantılıdır ve bize fiziksel ve ruhsal anlamda faydalar sağlayabilir. Renklerin insanlar üzerindeki etkilerini öğrenince hayata bakışınız çok değişebilir. Mesela sarı, iştah açıcı ve tüketim manyaklığı, ayrıca zenginlik ve bolluğu çağrıştırır. Kırmızı, canlandırıcı ve heyecan vericidir. Ancak abartılırsa agresiflik ve sinirlilik yaratabilir. Turuncu, tüm yorgunluğu giderir. Neşe vericidir ve birlik olmaya güçlendirir. Pembe, sakinleştirir ve tahsilat işlemlerini kolaylaştırır. Aşkı, yumuşaklığı ve nezaketi simgeler. Mavi, kilo verdirir. İfade etmenin rengidir. Serinletici ve sakinleştirici bir etkiye sahiptir. Yeşil, kalp çakrasının rengidir. Doğayı, huzuru ve dinginliği temsil eder. Mor, asaletin ve mistizmin rengidir. Zihinsel yorgunluğu alır ve zihnin çalışmasını sağlar. Lila, üçüncü göz çakrasının rengidir. Huzur verir, gözlerin keskin bakışı demektir. Kahverengi, geçmişi affetmekle ilgili bir renktir. Olgunluğu temsil eder. Siyah ve beyaz rengin anlamı ve hayatımızdaki yeri hakkında size bilgi vermek isterim. Siyah ve beyaz renkler aslında renklerin toplamı ve yokluğu olarak tanımlanabilir. Bu nedenle siyah ve beyaz renkler diğer renklere göre daha farklı anlamlar ve etkiler taşır. Siyah rengin anlamı şudur: Güç, kuvvet, kudret, tutku, disiplin ve özgüven gibi olumlu duygular uyandırır. Yönetim ve gücü gösterir. Ciddi ve asil bir görünüm verir. Karanlık ve azmi simgeler. Matem, hüzün, ölüm, keder, acı, saldırganlık ve kötülük gibi olumsuz duyguları uyandırır. Karanlık güçleri ve suçları çağrıştırır. Olumsuz bir durumun habercisi olabilir. Siyah rengin hayatımızdaki yeri şunlardır. Siyah rengi iş görüşmelerinde veya ciddi ortamlarda tercih edilebilir. Siyah rengi özgüveni yüksek, kararlı ve güçlü bir imaj yaratır. Ancak abartılırsa itici ve kibirli bir izlenim bırakabilir. Siyah rengi günlük yaşamda sıkça kullanılır. Kıyafetlerde, aksesuarlarda, mobilyalarda siyah rengi yaygın olarak görülür. Siyah rengi zarif ve sadelikten yana olan kişilerin tercihidir. Ancak abartılırsa kasvetli ve depresif bir ruh haline neden olabilir. Beyaz rengin anlamı ise şöyle: Saflık, temizlik, masumiyet, dürüstlük ve hakikat gibi olumlu duyguları uyandırır. Ruhaniyeti ve aydınlığı simgeler. Düşünceleri ve duyguları temizler, tüm enerjiyi artırır. Boşluk, yalnızlık, soğukluk ve eksiklik gibi olumsuz duyguları uyandırır. Duygusuzluğu ve ilgisizliği çağrıştırır. Sıkıcı ve monoton bir izlenim bırakır. Beyaz rengin hayatımızdaki yeri şunlardır.
Beyaz rengi iş ortamında refahlık ve aydınlık yaratmak için tercih edilebilir. Beyaz rengi iletişimi kolaylaştırır, zihni açar ve verimliliği artırır. Ancak abartılırsa dikkati dağıtabilir ve sönük bir görünüm verebilir. Beyaz rengi günlük yaşamda saflığı ve masumiyeti temsil etmek için tercih edilebilir. Gelinliklerde, doktor önlüklerinde beyaz rengi sıklıkla görülür. Beyaz rengi huzur verici ve rahatlatıcı bir etkiye sahiptir. Ancak abartılırsa steril ve soğuk bir atmosfer yaratabilir. Renkleri hayatımızda dengeli bir şekilde kullanmak önemlidir. Abartılı kullanımı bazı olumsuz duygu ve durumlara sebep olabilir. Renkleri algılama yeteneğimiz ise evrim sürecince bize avantaj sağlayan kalıtsal bir özelliktir. Renkler duygularımızı nasıl etkilediği hakkında size bilgi vermek isterim. Renkler sözel olmayan bir iletişim şeklidir ve her biri farklı anlamlar ve tepkiler taşır. Renklerin enerjisi duygusal durumunuzu veya kişiliğinizin özelliklerini yansıtabilir. Renkler ayrıca sıcaklık ve soğukluk etkisi yaratabilir. Algımızı değiştirebilir. Renk tercihimiz ve psikolojik aktivitelerimizden etkilenir. Renklerin duygular üzerindeki etkileri şöyle sıralanabilir. Tutku, heyecan, sıcaklık ve aşk gibi olumlu duyguları uyandıran kırmızı renk ayrıca iştah açıcıdır. Ancak abartılırsa agresiflik, sinirlilik, öfke ve şiddet gibi olumsuz duygulara da neden olabilir. Parlaklık, neşe, özgürlük ve heyecan verici gibi olumlu duyguları uyandıran sarı, ilham verir, zekayı harekete geçirir ancak yoğun bir bölgede bulunursa hayal kırıklığı ve kızgınlık gibi olumsuz duygulara da neden olabilir. Mutluluk, canlılık ve sağlık gibi olumlu duyguları uyandıran turuncu renk, iletişim, hareket ve istikrar yönünden pozitif etkiler sağlar. Açlık ve susuzluk hislerini kışkırtır. Ancak yoğun kullanılırsa huzursuzluk verir. Duygu, saf sevgi, hayal, korunma duygusu gibi olumlu duyguları uyandıran pembe renk, sakinleştirir ve tahsilat işlemlerini kolaylaştırır. Ancak abartılırsa muhafazakarlık duygusu artabilir. Serinlik, sakinlik, ifade etme ve dinginlik gibi olumlu duyguları uyandıran mavi renk, kilo verdirir ancak abartılırsa hırçınlık yaratabilir. Doğa, bahar, yenilenme, büyüme ve huzur gibi olumlu duyguları uyandıran yeşil, kalp çakrasının rengidir. Ancak abartılırsa küstahlık ve alaycılık yaratabilir. Asalet, mistizm, zihinsel yorgunluğu almak ve zihnin çalışmasını sağlamak gibi olumlu duyguları uyandıran mor renk, taç çakrasının rengidir. Ancak abartılırsa zihni karıştırabilir ve huzursuzluk yaratabilir. Huzur, üçüncü göz çakrası ve gözlerin keskin bakışı gibi olumlu duyguları uyandıran lila renktir.
Geçmişi affetmek ve olgunluk gibi olumlu duyguları uyandıran kahverengi sakral çakrasının rengidir. Renkleri hayatımızda dengeli bir şekilde kullanmak önemlidir. Abartılı kullanımı bazı olumsuz duygu ve durumlara sebep olabilir. Renklerin psikolojik etkilerini nasıl kullanabileceğimiz hakkında size bilgi vermek istiyorum. Renkler iş performansımızı, motivasyonumuzu, iletişimimizi ve kararlarımızı etkileyebilir. Bu nedenle iş ortamlarında, sunumlarımızda, kıyafetlerimizde ve aksesuarlarımızda renkleri doğru seçmek önemlidir. Örneğin kırmızı rengi enerji verir, sarı rengi ilham verir, lacivert rengi güven verir. Renkleri iş niteliklerine göre uyarlamamız mümkündür. Renkler duygularımızı, ruh halimizi, zevkimizi ve kişiliğimizi yansıtabilir. Bu nedenle yaşadığımız mekanlarda, kullandığımız objelerde ve giydiğimiz kıyafetlerde renkleri dengeli bir şekilde kullanmak önemlidir. Örneğin yeşil rengi huzur verir, pembe rengi sevgi verir, mor rengi zihni rahatlatır. Renkleri duygusal ihtiyaçlarımıza göre ayarlamamız mümkündür. Peki ya renklerin beden diliyle uyumu nedir? Renkler ve beden dili iletişimin önemli bir parçasıdır. Renkler duygularımızı, kişiliğimizi, zevklerimizi ve mesajlarımızı ifade eder. Beden dili ise sözel olmayan iletişimin bir biçimidir. Beden dili, yüz ifadeleri, jestler, duruş, bakış ve dokunma gibi unsurları içerir. Renkler ve beden dili arasında bir ilişki vardır. Renklerin seçimi ve kullanımı beden dilinin etkisini artırabilir veya azaltabilir. Kırmızı rengi kullanarak güçlü ve cesur bir beden dili sergileyebiliriz. Kırmızı rengi enerji, tutku, aksiyon ve liderlik gibi özellikleri simgeler. Kırmızı rengi giyerek veya kullandığımız objelerde kırmızı rengi tercih ederek karşımızdaki kişiye kendimize güvendiğimizi ve kararlı olduğumuzu gösterebiliriz. Mavi rengi giyerek veya kullandığımız objelerde mavi rengi tercih ederek karşımızdaki kişiye samimi, sakin ve iletişime açık olduğumuzu gösterebiliriz. Yeşil rengi kullanarak dengeli ve uyumlu bir beden dili sergileyebiliriz. Yeşil rengi denge, uyum, huzur ve doğallık gibi özellikleri simgeler. Yeşil rengi giyerek veya kullandığımız objelerde yeşil rengi tercih ederek karşımızdaki kişiye rahatlatıcı, dingin ve doğayla bağlantılı olduğumuzu gösterebiliriz. Sarı rengi zeka, neşe, enerji ve iyimserlik gibi özellikler simgeler. Sarı rengi kullanarak karşımızdaki kişiye canlı, yaratıcı ve iletişime açık olduğumuzu gösterebiliriz. Sarı rengi aynı zamanda dikkat çekici ve uyarıcı bir renktir. Örneğin sarı bir kıyafet giyerek veya sarı bir obje kullanarak karşımızdaki kişiye kendimizi fark ettirebiliriz. Turuncu rengi sarı ve kırmızının karışımı ile oluşan sıcak ve canlı bir renktir. Turuncu rengi neşe, coşku, macera ve yaratıcılık gibi özellikleri simgeler. Turuncu rengi kullanarak karşımızdaki kişiye enerjik, cesur ve eğlenceli olduğumuzu gösterebiliriz. Turuncu rengi aynı zamanda dikkat çekici ve uyarıcı bir renktir. Örneğin turuncu bir kıyafet giyerek veya turuncu bir obje kullanarak karşımızdaki kişiye kendimizi fark ettirebiliriz. Pembe rengi kullanırken tonunu ve miktarını ayarlamak önemlidir. Çok açık veya çok koyu bir pembe renk karşımızdaki kişiye zayıf veya baskıcı görünebilir. Ayrıca çok fazla pembe renk kullanmak ciddiyet eksikliği veya olgunluk yoksunluğu izlenimi yaratabilir. Lila ve kahverenginin hayatımızdaki beden dili hakkında şunları söyleyebilirim.
Lila rengi mor ve beyazın karışımı ile oluşan soğuk ve mistik bir renktir. Lila rengi hayal gücü, yaratıcılık, ruhsallık ve sezgi gibi özellikleri simgeler. Lila rengi kullanarak karşımızdaki kişiye sakin, derin ve ilham verici olduğumuzu gösterebiliriz. Lila rengi aynı zamanda rahatlatıcı ve sakinleştirici bir renktir. Örneğin lila bir kıyafet giyerek veya lila bir obje kullanarak karşımızdaki kişiye huzurlu ve güvenli bir ortam yarattığımızı gösterebiliriz. Beden dilinde lila renginin kullanımı ile ilgili bazı ipuçları şunlardır. Lila rengi kullanırken tonunu ve miktarını ayarlamak önemlidir. Çok açık veya çok koyu bir lila renk karşımızdaki kişiye zayıf veya baskıcı görünebilir. Ayrıca çok fazla lila renk kullanmak ciddiyet eksikliği ve gerçeklikten kopukluk izlenimi yaratabilir. Lila rengi kullanırken duruma ve amaca uygun olmasına dikkat etmek önemlidir. Lila rengi hayalci, yaratıcı ve ruhsal ortamlarda tercih edilebilir. Ancak ciddi, resmi ve otoriter ortamlarda lila renk uygun olmayabilir. Bu durumlarda daha uygun ve güven verici renkleri kullanmak daha iyi olabilir. Kahverengi ise toprak ve ahşap rengi olarak bilinen sıcak ve doğal bir renktir. Kahverengi sağlamlık ve güven, sadelik ve kalite gibi özellikleri simgeler. Kahverengi kullanarak karşımızdaki kişiye dürüst, samimi ve içten olduğumuzu gösterebiliriz. Kahverengi aynı zamanda rahatlık ve sakinlik veren bir renktir. Örneğin kahverengi bir kıyafet giyerek veya kahverengi bir obje kullanarak karşımızdaki kişiye rahatlatıcı ve güvenilir bir ortam yarattığımızı gösterebiliriz. Beden dilinde kahverengi kullanımı ile ilgili bazı ipuçları şunlardır. Kahverengi kullanırken tonunu ve miktarını ayarlamak önemlidir. Çok açık veya çok koyu bir kahverengi karşımızdaki kişiye soluk veya kasvetli görünebilir. Ayrıca çok fazla kahverengi kullanmak ciddiyet fazlalığı veya cimrilik izlenimi yaratabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.